Merhabalar, ben Berfin Altuba. İstanbul Esenler'den katılıyorum. Türk İsveç Kardeşlik Ortaokulu'nda okuyorum. yedinci sınıfım. Ee, kap, takım adı Bahriye bin beş yüz on üç. Takımın kaptanıyım. yedinci ve altıncı sınıf arkadaşlarımızla beraber. İcatımızın ismi Deniz Kirliliğini Toplayan Kollar. Size projemizin amacını göstereyim şöyle. Önce pervanesinden başlamak isterim. İnce teller hiçbir şekilde deniz balıklarına, deniz analarına hiçbir şekilde zarar vermeyecek bir şekilde tasarlanmış. Fener, ışıkları ve kamera sistemi sayesinde yolunu görebilecek. Gözlerinde kameralar var. Uzaktan kumandayla da hareket ettirilebilecek bir alet. Kaplumbağa adamlar için daha rahat veya balıkçılar için daha rahat bir icat yapmak istedik. Kollarından size bahsetmek isterim. Bu kolları cam şişe olsun, pet şişe olsun, hani denize atılan pislikleri kendi deposuna çekiyor. Bu depodan, e, yani depo dolduğunda da zaten kendi bir şekilde kolları bırakıyor, hiçbir şekilde toplamıyor. Buradan da kirli suyu alıp arıtıp tekrardan denize aktarıyor. Sensör kameraları var önünü görmesi için. E, lambalar var önünde. Fener ışıkları var. Bu kollarından da, e, şey denizin kırk santimetre aşağına kadar inebilecek bir şey icat etmek istedik. Duba sistemiyle de sabitlenebilir. E, dalgalarda kaybolmaması için.